Az önce bahsettiğim Mehmet Usta'ya geldik. Ne haber patron?
Hoş geldin abi.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Burası Mehmet'in krallığı. Şöyle göstereyim. Golden Fringe. Burası Mehmet'ten sorulur. Bütün bahçeler vesaire.
Evet.
Çok da güzel bir yerdir. Bütün yabancı turist arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. İçeride halılar döşüyorlar. Çok da güzel oluyor. Bunun İngilizce altyazısını da koyacağım. Görmek isteyen arkadaşlara paylaşırım. YouTube ve Instagram kanalında Golden Fringe, mutlaka gelin. Çok güzel halılar dokuyorlar. Hatta ChatGPT'li halıların tarihini falan da görebilirsiniz. Müthiş. Mehmet'in değerli eşi de burada ipek halı dokuyor. Müthiş, görmeniz lazım. Sabah sekiz buçuk. Uzun bir moladan sonra Bora Kaptan'ın evinden ufak ufak Yoncaköy'den ayrılıyorum. Artık ne zaman görüşürüz Yoncaköy? Seneye herhalde. Haydi adios. Bugünkü rotada biraz önce Urla'dan geçtik. Asıl hedef Karaburun. Ama herkes gibi Mordoğan üzerinden Karaburun'a gitmiyoruz. O yarımadanın batı ve kuzeyini dolaşıp Karaburun'a kuzeyden gelmek gibi bir planım var. Yolların çok iyi olmadığı söyleniyor. Ama göreceğim. Amaç güzel manzaralar görmek, güzel yollar görmek. Yol yapıyoruz babacığım. İnsan yolda manyağa bağlıyor galiba ya. Bayağı terapi. Bu arada Urla'dan geçerken iyi ki vizör falan kapalıymış. Vizörde arı patladı arkadaşlar. Yani vizör olmasa herhalde hastanedeydim.
Ildırı'ya gelmek üzereyiz. Buradan sahil yolundan biraz gideceğiz. Sonra Yarımada'nın içine giriş yapacağız. Eğer yol şimdiki gibi ise gayet keyifli. Şu Ildır'da bir kahve içelim mi ya? Hadi. Haha, süper. Arkadaşlar Ildır'dan tekne turları varmış. Enteresan olur mu acaba? Dur ya Erhan, delirme oğlum. Delirme, delirme. Kahve arıyorsun sen. Evet kahve. Evet evet kahve arıyorsun. Ne tekne turu ya oğlum? Allah Allah. Mis gibi yollardan geçiyoruz yalnız. Evler çok güzelmiş ya. Beğendim. Ildır'da hiçbir şey yok diyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Ildır sakin ve doğası güzel bir yer bence. Arkadaşlar Ildır'dan çıkıyorum ama bir bakın şuna ya. Şu yoldan geçin abi, çok keyifli ya.
Arkadaşlar bu rotayı herkese tavsiye ederim. Hakikaten çok keyifli. Yani çorak arazi ama doğa hakikaten çok güzel. Yani saçma bir laf gibi oldu bu şimdi ama değil yani. Gelince görürsünüz. Sürüş çok keyifli. Orada bir kafe mi var? Ben hala kahve arıyorum da. Söylemiş miydim? Ildır'da etrafa bakmaktan Ildır'ı geçtim. <laughs> Bütün kahveciler falan arkada kaldı.
Karaburun yoluna doğru ilerliyoruz. Yarımadanın kuzeyine iyice yaklaştım. Manzaralar güzel. Biraz önce geçtiğim güneş tarlası mıdır nedir artık? Onun önünde bir manzarada bir kısa mola verdim. Yani tabii böyle mıcırlı yan yollar var. Eminim çok daha iyi manzaralara gidiyor. Biraz önce de iki tane plaj geçtim. Hakikaten el değmemiş. Benim motorum şu an çok yüklü ve çok ağır. E ben de zaten çok hafif biri olduğum için oralara inemedim. Daha tecrübeli, ne bileyim Afrikalı falan abiler varsa oralara rahat rahat girerler bence. Çok iniş çıkış var. Bazı virajlar biraz ters, ters açı, pardon ters eğim. Motoruna güvenmek istiyor. Ben sanırım benim çocuğa artık bayağı güveniyorum yani. Ama yol keyifli. Her arkadaşıma, her motor sürücüsüne bu yolu tavsiye ederim. Kamp yapmak isteyenler için kamp noktaları var. Zaten şimdi oralara doğru gidiyorum. Ben de bakacağım. Hani Ege'de her taraf böyle turistik tesis falan ya. Buralar değil abi. Ha tabii şu var. Çok önemli bir detay belki. Bu yarımadaya girmeden önce artık içmelerde mi neredeyse depoyu fullleyin abi. Bir tane benzinci görmedim yani.
Karaburun'da, Mordoğan'da vardır belki ama oraya gidene kadar hiç, sıfır. Ya tamam, mekanlar güzel ama abi hiç mi işinizde şey yok ya? Şuraya bir ev yapayım, güzel gözüksün, hiç mi yok içinizde ya? Yani kutu kafes yapıyor adam ya. İnanamıyorum yani. En ucuzu falan diye tabii. Yani öyle tahmin ediyorum. Her taraf beton kutu kafes, en güzel noktalarda, plajlarda, sahillerde, koylarda. Motorcu kardeşlerim. Ya bu çektiklerim seyredilir mi acaba ya? Çok merak ediyorum yani. Şunları benden başka seyredecek biri olacak mı acaba? Yani o kadar video çektim. Hiçbir şey söylememiş olsam şunu söyleyeyim. Abi buralara gelin. Burada bir tur atın. Küçük bahçe. Arkadaş küçük bahçeye <laughs> inmenin manzarasına bakar mısın? Yani <laughs> çok iyi be. Hayır abi, arka planda söylemeyin. Gazlamayacağım, uçmayacağım yani. Söyleyeyim de. İsteyen varsa kendi gelsin gazlasın abi. Yol keyifli demiştim. Yol keyifli demiştim. Abi yol keyifli demiştim de. Beni hala şaşırtıyor ya.